Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in pahalı arkadaşlarıyla birlikte kaldığı lüks evinden yepyeni görüntüler geldi. Erkan Meriç'in evi herkesi şaşırttı ve Erkan Meriç'in evinin fiyatı dudak uçuklattı. Hemen Erkan Meriç'in harika, muhteşem evinden muhteşem kareleri sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç çok eğleniyor, çok güzel vakit geçiriyor. Yakında onu yeniden yeni bir projede görmek dileğiyle ona mutluluklar arzu ediyoruz. Sizlere yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.